Gelecek Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Demir, yüz doksan altı bin yedi yüz yetmiş beş lira olan maaşının yetmediğini savunarak, yemek, çay, kahve ikramı, misafirhanelerde konaklama, yol faturası hepsi cebimizden, dedi. Fethiye'de mikrofona konuşan emekliler, ekonomik sıkıntılar içinde geçinmeye çalıştıklarını belirterek sert yanıtlar verdi.
on yedi sene önce buraya yerleştim. iki bin on sekizden sonra hayatı bitirdiler. iki bin on sekizde e, iki bin altı yüz lira emekli maaş alıyordum, beş yüz lira kira veriyordum. Şu anda on sekiz bin lira oldu, yalan yok maaşım, on bin lira kira veriyorum. Gerisini sen düşün. Bu bize reva mı? Ben onu Allah'a havale ediyorum. Bizi, bizi biraz pazarları geçsinler. Gerçekten inanmıyorlarsa maaş bordromuzu da gösterelim. Biz yalan konuşuyorsak Allah yukarıda şahidim. Biraz önce ne dedim? iki bin on sekizi arıyorum. iki bin on sekiz yılında ben pazara elli lirayla geliyordum. Şimdi bin lirayla geliyorum. Ve oğlum kanser hastası. dokuz aydır yoktum. on altı sene önce buraya okul okuduğu için geldim. Şu anda çocuğum dokuz aydır İstanbul'da, orada yaşıyor. Burada iş bulamadığı için gitti. Burada biliyorsun yazın hani iş oluyor otellerde, kışın kapanıyor. Yani gittikçe ekonomi bitti. Şu kadarını söylüyorum.
Sizce o paraya o paraya geçinilmez mi? Normalde yüz doksan altı bin T L'ye.
Hangi parayla? Geçinilmez olur mu? Oo, neler yapılır neler.
Ama geçinemiyorum demiş.
O zaman biz intihar edelim. Ben alıyorum on sekiz bin lira, yeni oldu on bin kira veriyorum. sekiz bin lirayla geçinmeye çalışıyorum. Üstelik de dul bir kadınım. Üst, kira veriyorum. İnanmazlarsa gelip araştırabilirler yani. Neden bunlar biz, bizi yani şaka mı yapıyorlar bize ya? Ben dalga mı geçiyorlar bilmiyorum.
on yedi bin lira maaş alıyorum maalesef. Evim kendi evim olduğum halde yani. Zor.
Peki açıklamayla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sizce yüz doksan altı bin lirayla geçinilmez mi?
Vallahi onlar geçinemiyoruz diyorsa utansınlar onlar. Yani milletvekilleri utanması lazım bu kelimeyi konuşan. Biz onların yanında biz ölelim ya. Zaten ölü geziyor emekliler hepsi de. Ölü yani ölü yürüyen ölülerden.
Pazar alışverişi yapmakta zorlanıyor musunuz?
Abi pazar alışverişi ne yapsın?
Fiyatlar.
Adam ne yapacak? Yetiştiren adam ne yapacak bunun yanında? Bunlar sat, satıcı yani, üretici bunlar. Bunlar bunlardan ucuz alayım diye çalışırsan o adam da biter. Biz zaten bittik. Yatar Türkiye.
Peki yüz doksan altı bin lirayla normalde siz alsanız geçinebilir misiniz?
Abi yüz bin lira değil doksan bin lira alsam yine geçinirim ya. Ne demek geçinemiyorlar ya? Ama boyasıymış bilmem neymiş, arabayla her gün gezmeye gidiyor. Biz arabayla gidemiyoruz hiçbir yere. Bir yayan gelin, ben bir buçuk kilometre ben çocuğumla yürüyüp bazı kucağımda çocuğumla yürüyerek geliyorum. Ne yapacağım yani? Ama yapacak bir iş yok.